Çıktığında veya Van'da deprem olduğunda masa başı işimizi de bırakıp doğal olarak sahaya iniyoruz. Biraz Cem'inki gibi ben de hani üniversite profesörü ama memur bir anne babanın çocuğuyum. Ezel'le ortak noktamız daha çoktur. Bursa'da büyüdüm ben de. Taşra şehridir. Ben Bursa Anadolu Lisesi'nin mezunuyum. Ezel'lerle biz hep rakip maç yapardık yani. Kıran kırana ve erkek basketbol takımı kavgaları yapılırdı. Küçük şehirde büyümenin biraz da şeyiyle İstanbul'da Boğaziçi Üniversitesi'nde işletme okudum. Gene muhtemelen Ezel'den birkaç sene sonra. Onun kadar kulübe üye olmadım çünkü korkardım ben öyle şeylerden. Biz Bursa'da böyle her türlü derneğe girilmez yani. Öyle, öyle gördük kendi kendimize. Ama hani üniversiteye girmeden daha muhtemelen orta iki falan gibi ben hayatta ne yapacağıma karar vermiştim. Tercihim bu işi yazarak yapmaktı ama Türkiye gibi bir ortamda televizyon denen şey bütün gündemi ve bütün medya piyasasını ortasına böyle tepeden iniverince biraz da kendi el yordamımızla öğrendik. Sonra şimdi artık herhalde biz ikinci jenerasyon falan oluyoruz. Türkiye'ye televizyon geldikten sonra televizyonculuk yapanlar arasında. Beyaz Saray muhabirliği dahil, hani bana göre gazetecilikte yapılabilecek en güzel ve en zor, yani en travmatik işleri de Gölcük depreminde tutun, hani Abdullah Öcalan'ın İtalya'da kapısında beklemek dahil yapılabilecek en güzel işleri yaptığımı düşünüyorum ve aynen Ezel gibi de kendi hayatım için seçtiğim işi bulduğumu düşünüyorum. Sizler sordukça daha da anlatırım. Yeni medyadan benim anladığım, arkadaşımızın biraz farklı olarak, sosyal paylaşım ağları dediğimiz şeyler yeni medya değil arkadaşlar. Yeni medya ortamı hiç değil. Onlar orada bir şeyler. Ama hayatın aslı orası değil. Onlar sizin için sadece birer ekipman, hani şu telefondan bir farkları yok aslında hayatınızdaki önemi olması gereken bana göre. Veya laptopunuzdan. Onlarla yaşayıp üretmiyorsunuz. Onlarla bir şeyler öğreniyorsunuz. Ama konuya şimdilik o kadarcık gireyim, sonra yerine ne uygun görürse üstadım.
Estağfurullah. Ben biraz devralayım isterseniz burada yeni medya ile ilgili. Şimdi psikolojik bozukluk olarak görüyorum ilk olarak. Esasında bozanlar da bizleriz. Yani reklamcılar. Evet.
Pardon, kapatacağım.
<laughs> Bana değildi değil mi? <laughs> İlk zamanlarda şeyden bahsediyordum. İşte bir marka yaratmak. Şimdi benim esas işim bu. Bir markayı birilerine kullandırmak. Bunu kullandırırken de o hissi vermek. Hep Bağdat Caddesi örneğim vardır. Bağdat Caddesi kızları vardır. Yani ben bu örneği çok seviyorum. Bu Bağdat Caddesi kızları işte sarışın, yelekli saçlar, bende olmayan bir şeyden bahsediyoruz. Ondan sonra ellerimizde Starbucks bardakları, öbür elimizde bir tane iPhone'umuz veya BlackBerry'miz, bir tarafta 7,5 kilo ağırlığında çantamız, topuklu ayakkabılarımız.
Pantolonlarımız ve kemerlerimizde marka, amblem ve benzeri şeylerle gezdiğimiz o Bağdat Caddesi'nde esasında bir fabrika niteliğinde bir yaşantıdan bahsediyoruz. Marka yapmak bu demek işte. Yani onu birilerine bu şekilde kabul ettirmek. İşte annemin zamanında o bir telveyi ağzıma verip aman oğlum Arap olacaksın dediğimde şimdi 1,5 kilo kahve içiyor bütün gençler. Hiçbirimiz de Arap olmuyoruz. Gördüğün gibi herkes beyaz tenli. Beni de kandırmışlar. Bugün internete döndüğümde şimdi internette de o marka psikolojisi, işte Facebook'u yok mu? Aa, senin Facebook'un yoksa hiçbir bokun yoktur yani. Tweet atamıyorsan ne atarsın değil mi? Yani efendim?
Ölsen diyorlar
MSN'e artık bir zamanlar cılkı çıkmıştı, ben mesane diyordum. Yani her şeyin cılkı çıktığı için o mesaneniz yoksa hayatta bağlantınız yok demektir. Yani ben kusura bakmayın biraz böyle alttan üstten konuşuyorum. Ama anlatmak istediğim bu. Yani birisininle tanıştığınızda ilk önce Facebook profiline bakmalısınız. Çünkü o profilde ne paylaşıyor? Bu adamın gelecekte sizinle paylaşacağı ortadadır yani. Kaç tane kız arkadaşı var? Kaç tane erkek arkadaşı var? Kameran yoksa hayat yok. Şimdi bakın, bu bir düzen değil. Bu bir tezgah. Lütfen. Siz de o tezgahın birer, hayır, malzemesisiniz, parçası değil. Bakın daha kötü bir tabir çünkü. Ne oluyor? Yani biz bunu performanslı kullanmak. Sözü atacağım da dediğim gibi ben aldım mı bitmez bu yani.
Tamam, tamam, bir şey diyeceklerim daha iyi.
Yani ben birazdan buradan giderken de size bütün iletişim bilgilerimi vereceğim. Facebook, Skype, bilmem ne vesaire her şeyden ulaşabilirsiniz. Ben müsaade ettiğim sürece.
Evet.
Arkadaşlar sınırın, şimdi ben herkese onu söylüyorum. Kişi kendi benliğini sağlarken rütbenin kendisinde olduğunu unutmasın. Yani son kararı veren yöneticidir. Benim de bünyemde benden daha öte bir yönetici yok. Son kararı ben veriyorum. Rütbe burada baba. Bırak yani, başkalarına niye teslim ediyorsun?
Bunu tavsiye etme bana şunu bunu, ittir deme her yere.
Aynen yani bu... Aa, kız arkadaşından ayrıldın mı? İlişkisi yok yazıyor. Hayretler içinde, karmaşık.
Her türlü gideri var gibi bir şey bu yani. Yani sizin dilinizle konuşmaya çalışıyorum ki birazcık daha eğlenelim diye. Bakın biz burada çok ciddi bir konu üzerine birlikteyiz ve bir çatı var ortada verilen. Ama sessizlik. Hayır, tavır yaparım, sanatçı tavrı gibi böyle. Orada bir dışarıda bir konu başlığı var işte engelli arkadaşlarımız, kadın vesaire. Ama ben şu sözü aldım arkadaşlardan. Dedim ki sakın bana o kasıntıyla gelmeyin çünkü ben eğlenceli bir adamım. Birazdan hazırladığım son bir yazı var. Ya ben çok dersimi çalışarak geldim buraya. Yazılarım falan var, söylemedim içeride. Onlarla ilgili birkaç şey de vermek istiyorum. Yani burada size bir şeyler verirken hayatınızı karartmak değil ama eğlenirken de şey yapmayın yani Facebook'unu çıkartmayın.
Çok zor bir patronsun sen Cem ya.
Ya aslında evet.
Evet.
Tamam.
Bilmiyorum burada arkadaşlarım burada ajansta çalışan arkadaşlarım. Sadece gülen fakat işte sağ belli değil bu adamın yani. Solu belli hiç değil.
Güzel. Ne diyebilirler şimdi karşınızdalar. Ne diyebilirler?
Her şeyi söyleyebilirler. Demokrat bir şekilde yönetiliyoruz. İstedikleri zaman istifa edebilirler. Yani <laughs> yani direkt böyle bir şey.
Böyle bir şey yeni medya düzeni görüyoruz.
Özür dilerim.
Yani aslında tabii ki söylediklerinize çok katılıyorum ama biraz da sanki yaşımız itibariyle mi böyle konuşuyoruz? Hani 15 yaşında olsaydık şu anda Facebook'u daha farklı kullanır mıydık?
Ya benim babam 62 yaşında Facebook profili açmış. Babama diyorum ki Bodrum'da yaşıyor sevgilisiyle. Hayat ona güzel zaten. Hakkını verdi. <laughs>
Cem Bey'in gelecekteki hali.
Annemi bundan 3,5 sene evvel kaybettikten sonra teşekkür ederim. Böyle bir gerçekle karşı karşıya kaldığınızda bunun esasında bir eğlence olduğunu da görün yani. Babam bakkala diye çıktı, bir daha gelmedi. Bodrum'daymış meğer sevgilisiyle diyorum. Herkes gülüyor. Baba dedim niye Facebook profili açtın? Arkadaşlarımı bulmak için. Dedim ki baba ilkokuldaki arkadaşını ne yapacaksın ya? 55 sene geçmiş. Dedi ki öldü mü diye bakıyorum.
Ama ben buna katılacağım. Benim de annem açtı ve kalkmıyor başından.
Evet.
Çiçekler atıyor, karikatürler yolluyor, bilmem ne. Liseden arkadaşlarını buldu ve benden daha çok Facebook kullanıyor. Yani, ve de çok keyif almış durumda. Yani hayretlerle ama o kadar hani keyifle izliyoruz ki istese başka meşguliyetler de bulur.
O yaştan sonra uğraşacak başka bir şey yok bize.
Yeni emekli oldu ama hani onların teknolojiyle yaşamı hakikaten çok acayip bir şey. Çocuklar daha ayrı bir uç. Çocuklarınkini çok dikkatli takip etmek lazım. Çünkü o beyin oluşumuna falan etki ediyor. Yaşlılarınki daha güzel. Çünkü birdenbire hani hatırlamaya başlıyorlar. Unuttuklarını, fotoğraflar geliyor. Yani gerçekten şeyi Yaşlanmalarını durduruyor, yavaşlatıyor. Tabiri caizse bunamanın önüne geçiyor. Bütün o iPad'ler falan aslında bizim için gözüküyor da onların çok işine yarıyor. Yaşlıların, çocukların, otistiklerin. Teknolojiyi doğru kullanırsanız yaptıramayacağınız güzellik yok aslında. Ama hani Cem'in dediği gibi kontrol sizde olacak ve bu tezgahı kendi tezgahınıza çevireceksiniz. Onu çok güzel biz haberciler yapıyoruz. Onu yazma, bunu çizme, öp deme, bunu deme. E abi şuradan yazıyorsun işte yani millet okuyor. Sonra patrondan onu sil istersen. E tamam, silene kadar zaten bir